Herkese merhaba. Bugün Kızıl Goncalar'ın 35. bölümünü birlikte konuşacağız.
En sevdiğiniz cübbeleriniz, mendilleriniz ve teorileriniz hazırsa başlayalım. Bölüm zikir sahnesiyle başladı. Zaten herkes de bekliyordu, etkileyici de oldu bence. Ama ben daha çok Sadi'yi gözlemledim. Bölüm boyunca Sadi'nin saldırganlığını aslında ben burada gördüm diyebilirim açıkçası. Daha böyle gösterişli, hatta göstermeye çalışarak ibadetini yapıyordu. Bir de Naim çok dikkatimi çekti. Adam sanki 40 yıldır tarikat üyesi gibi. Hatta ona sorsam bendesidir, bendesidir yani. Onu söyleyebilirim. Sen ne düşünüyorsun?
Sadi'nin zikir sahnesindeki tavırlarına zıt olarak Cüneyd'in zikir sahnesindeki tavırlarına da dikkat ettim ben biraz. Cüneyt daha sessiz, daha derinden kendi içinde ibadet ederken Sadi'nin dediğin gibi bölümün ilerleyen zamanlarında yapacağı hamleleri, atacağı adımları bu sahnede görebiliyoruz. Cüneyd'in niyetinin burada dergahı korumak olduğunu, kimseyi incitmemek olduğunu, bilgisayarın arkasındakilerle kendi savaşmak olduğunu, derdin iktidar olmadığını görebiliyoruz. Ama Sadi'nin iktidar olma hevesini bence bu sahnede görebildik.
Yani ben bunu şöyle özetlerim ikisinin durumunu. Cüneyt üzüm yemek derdindeyken Sadi bağcı olma derdinde derim. Aziz'e de dikkat ettik. Zaten bir önceki bölümde son sahnede dahil olmuştu. Burada ilk sahnede gördük. Ama onu ibadete dahil olurken göremedik. Zaten bir planla geldiği çok belli. Her iki tarafında duran Cüneyd'i gözlemliyor, Sadi'yi gözlemliyor. Yani orada insanlar ibadetini yaparken o da hesabını yapıyor gibi görünüyor. Zikirden sonraki toplanmalarında da Cüneyd'in İMC usulüyle fanileri gayretine dahil etmesi ullar nazarında Cüneyd'i makbul kılıyor. Sadi buna da biraz öfkeleniyor. Biraz da epey öfkeleniyor bence. Hele ki Sadık Bende Naim'in parayı vermesi adamı iyice hırslandırıyor burada.
Zaten Sadi'nin bu kadar hırslanmasının altında yatan sebeplerden biri de Naim'in Sadi'nin parasını ona sormadan, hatta karşı taraf olan Cüneyt için kullanmak istemesi. Onu delirtti yani. Kafasında hemen yeni bir tilkiler dolaşmaya başladı. Hemen yeni bir planlar kurulmaya başladı. Feyza ile Naim'i evlendirip hem Naim'in parasını alacaktı hem de Feyza'nın Cüneyd'in yanında olmasının intikamını alacaktı. Gerçekten zeki bir adam ama. Gel gör ki hırsı gözünü o kadar kör etmiş ki yani Feyza'nın durumunu umursamadı bile. Hasna da Müyesser de Feyza'nın kendine zarar verebileceğini gördüler. Bunun için önlemler aldılar. Hatta Sadi'yi uyardılar ama Sadi'nin umurunda bile olmadı. Kız çaresiz kaldı. Daha dün tanıdığı Can'dan yardım istedi. Ona güvendi, evlenmek istedi. Onun da önüne geçti. Hatta Can'a saldırdı da. Bu arada Can nerede? Can gitti dergahtan. Hiç haberimiz olmadı. Nereye gittiğini bilmiyoruz. Nasıl gittiğini de bilmiyoruz. Bir şekilde kayboldu Can yani.
Valla bence Can'dan bir önceki vakti muarızanın intikamını alıyor. Çünkü niye biliyor musun? Bir öncekinde onun yüzünden kaybetti ona göre.
Hırsı oraya dayanıyor olabilir yani. Yani hırs deyince de gerçekten Sadi Hüdayi. Adam hızını alamadı yani. Arif'i boşatıyor Birgül'den vesaire. Cüneyt de aslında uzun zamandır farkında, biliyor musun Sadi'nin? Biraz Zeynep açtı gözünü, o ayrı tabii de. İşte bu kadar şefkatsiz, bu kadar saldırgan olduğunun farkında. Ben şeyden çok etkilendim. Sadi'nin kalbine dokunup işte efendi dedi, orada hani gözüne baktı, amca dedi, yahu bir dur dedi. Yok, Sadi durmuyor yani. Sadi için şöyle bence, emeline ters düşen herkes, bu eşi olabilir, kızı olabilir, Cüneyt'i olabilir. Herkes eğer emeline ters düşüyorsa ayak bağı ve bundan kurtulmak istiyor. Hatta şey dedi ya, hatırlasana, işte ullar beni posta oturttuğunda can da sen de defolup gideceksin falan dedi. Adamın böyle gözünü hırs bürüdü, durduramıyoruz yani.
Feyza'dan bahsetmişken söylemeden geçemeyeceğim. Bu kadar muhafazakar bir çevrede büyümüş genç bir kızın ya da genç bir adamın karşı cinsten biriyle bu kadar dostluk çerçevesinde iletişim kurabilmesi, arkadaşlık kurabilmesi ya da ilerleyen sahnelerde mesela eskiden düşmanlık güttüğü Meryem'e ikinci anne olarak görebilmesi. Bunlar karakter gelişimini çok güzel gösterdi Feyza'nın. Kabuğunu Kıranlar Kulübü'ne Feyza da hoş geldi bence.
Ama şimdi bir dakika, karakter gelişimi deyince benim aklıma Birgül geliyor. Bölümün içinde Arif'le Birgül ilişkisinden ziyade Birgül'ün kendiyle çatışmasını izledik bence. Neydi bu çatışma? Bundan önceki bölümde kız elimde sadece bu vardı diye başörtüsünü eline aldı ve bunu aslında sorgulama yoluna girdi. Yani bu başörtüsünü sorgulama mevzu Birgül için ne zaman kadınları eve kapattılar o zaman ortaya çıktı bence.
Aslında Birgül için eve kapatılmak sadece başörtüsünün değil, hayatımın hangi noktalarında hangi şeyler benim tercihim diye bir sorguladı. Böyle bir eşik atlattı bence eve kapanma konuda. Bölüm boyunca örtüsünü takmadığını gördük ama mesela koltuğun üstünde sürekli durdu, gözünün önündeydi. Hiç de kaldırmadı. O taksam mı takmasam mı benim tercihim mi değil mi olayını çok iyi vermişler bence. O kararsızlık sürecini çok iyi işlemişler. Kendi içinde çatışma yaşarken çevresindekilerle, hatta Arif'le bile bir savaş vermesi gerekti Birgül'ün. Hatta Arif başörtün olmasa evlenmezdim bile dedi. Birgül onu eve kapatacağını bilse Arif'le evlenir miydi acaba? Birgül kadın olacak, anne olacak, örtülü olacak, makbul olacak. Bunlar olmazsa haram olacak da Arif ne zaman Birgül'e koca olacak? Bu evlilik için bunca fedakarlığın karşılığında haram kılınan Birgül'ü Arif hak etti mi acaba? Günün sonunda kendi içindeki tüm çatışmalarına, toplumun baskısına, hatta Arif'e ve tek başına bırakıldığı evliliğine rağmen Birgül başı açık bir şekilde dışarı çıktı ve gördük ki kapanmak aslında onun tercihi değilmiş.
Yani tercihler konusunda kadınların bir aydınlanma yaşadığı bölümdü bence. Hatta bunu Meryem Cüneyt sahnesinde bayağı derin işlemişlerdi. Ne alaka kadınlar diyeceksin. Meryem üzerinden anlatayım. Hikayenin başında daha çok Zeynep'i kurtarmak için bir mecburiyetten bahsediyor Meryem. Ama hikayenin devamında kız çocuklarının okutulmasından, kadınların çalışmasına, en son bölümde Feyza'nın evliliğe zorlanmasından, yani bunu artık bir sorumluluk görmeye başlıyor. Ve tek tek hepsini kurtarmayı artık tercih ediyor. Hatta şöyle sahnenin devamında mürşidine, Cüneyd'ine güveniyor. Onun omzuna dokunuyor. Ben bunu şöyle yorumluyorum. Cüneyd'den hani böyle yapacakları için, gelecek için de bir omuz almak gibi, bir destek görmek gibi yorumluyorum. Sen belki buna fedakarlık diyeceksin ama ben biraz da öyle bir birliktelik, bir omuzdaşlık gibi görüyorum bunu.
Aralarındaki güven ilişkisi oturmuş zaten. Görüyoruz bunu gayet. Meryem Cüneyd'e güveniyor. Yanında olduğunu biliyor. Destek olarak görüyor. Ama bence Cüneyd'in omzuna koyduğu şefkatli el aslında ben de senin yanındayım Cüneyt demek. Onun da Cüneyd'in yanında olduğunu anlıyoruz böylece. Zaten hikayenin başından beri Meryem hep şefkatli elleri olan, hep anne sıcaklığı taşıyan bir karakter. Suavi'nin gözleri ilk kapandığında, yani gözlerinin yasını tutarken adam ilk Meryem'in adını söylüyor. İlk Meryem'i yanında istiyor. Tabii Meryem'in bu şefkatli yanında karşı taraftan bir karşılık bulduğunu görüyoruz bu şekilde. Yani Meryem'in kıymet verdiği bu bakım evi işine Suavi, Cüneyd'i de, Zeynep'i de, Meryem'i de ailesi olarak görerek mal varlığından feragat ederek oraya bir bağışta bulunuyor. Oraya o da kıymet veriyor. Böylece Meryem'den de Suavi'ye bir adım daha geliyor ve Meryem ilk defa Suavi'ye bu bölümde baba diyor.
Yani evet, böylece aile düğümü de çözülmüş oldu ama Aziz de Zeynep düğümünü çözdü. Onu nasıl yapacağız bilmiyorum. Yani Sadi'nin yanında olmadığını, Cüneyd'in kulağına fısıldayanın ne olduğunu anladı. Aziz, Cüneyd'in kulağına fısıldayanın sadece kendisi olmasını istiyor. Dolayısıyla Zeynep'i susturacak artık ama geçmişten bir düğüm de o getiriyor. Çünkü torunuyla konuşmalarından görüyoruz. Bizim yangınımız da böylece sönecek mi, söner mi diye bir hesap içindeler. Zamanın ustası Saatçi Aziz geçmişten gelip Cüneyt ve Zeynep başta olmak üzere fanilerin geleceğine bir kibrit çaktı. İyi ama kim bu Saatçi Aziz? Geçmişten getirdiği sır ne? Gelecek planı ne? Kayıp zamanında Cüneyd'e ne yaptı? Videoyu bir fısıltıyla bitiriyoruz. Hatırlayın, bölümün başında Aziz'in fısıltısını Cüneyt duyup gözlerini açıyor. Sen seçildin Cüneyt. Daha önce kim söyledi bunu Cüneyd'e? Annesi Gülayşe. Sizce Gülayşe ile Aziz'in bir bağlantısı var mı? Yorumlarda buluşalım. Hoşça kalın.
Hoşçakalın.